Bilinçlendirmek, önden bilgi vermek, işte toplumda bir bilinci oluşturmak üzere kurulmuş bir birim demiştim. Şimdi Seydişehir'de nereyi düşünelim şöyle sizin açınızdan? Bunun arasında tam bir köprü görevi görebilen mükemmel bir iklimin ortasında duran bir devletten bahsediyoruz. Ama yukarı doğru başa gelir, her şeyi bildiğiniz zamana geldiğinizde zaten ömrünüzü de tamamlamış oluyorsunuz.
Makine su tuttuğunda da içerisindeki demir tozlarıyla birlikte.
Burada hepimiz aynı anda karşıya doğru üflersek sizce buradaki nesneleri hareket ettirebilir miyiz? Hayır, neden yapamayız?
Şair ve aynı zamanda mutasavvıf, tasavvuf ehli bir zat.
Neyse arkadaşlar, karnınız acıktı değil mi biraz?
Amacımız gençlerin veya tüm toplumun, aslında sadece gençlerin değil tüm toplumun terör örgütlerinin eylem, yöntem, eleman kazanma gibi ya da toplumu hedef alan tüm alanlarında bilinçlendirmek, önden bilgi vermek, sizlerin kendinizin bilincinizin çok iyi yerinde olarak geleceğe hazırlanmanız, bunu yaparken de asla ve asla fikirlerinizi, aklınızı kullanmaktan vazgeçmemeniz, kendi özgün fikirlerinizin oluşmasını konusunda sağlam irade göstermeniz.
Bana kalırsa eğitim sadece akademik olarak değil, manevi olarak da ya da hani her zaman matematik, Türkçe olarak değil, başka şeyler de eğitimdir. Hani çocuklar erken yaşta eğitilmeye başlanmalıdır ki geleceğimiz güzel olmalıdır. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim tekrardan. Çok güzeldi her şey. Ben her şeyi verimli ve yeterli buldum. Teşekkür ederim.
Öncelikle buraya girdiğimizdeki atmosfer çok farklı. Çocuklar ve gençler için bayağı ilgi çekici bir yer. İzlediğimiz filmin zaten çok boyutlu olması gerçekten çok etkileyiciydi.